Evet sevgili Teknopol T V izleyicileri, bugün karşınızda Apple T V'nin kutu açılışıyla birlikteyiz. O zaman intromuzu girip başlayalım. Evet, hemen Apple T V'mizi açmaya başlıyoruz. Şu şekilde bir tasarıma sahip kutu. Buradan kendimize doğru çekerek Apple T V'nin dışındaki ambalajı soyuyoruz. Şu şekilde çekmek suretiyle Apple T V karşımıza çıkıyor. Hoş bir tasarıma sahip. Burası kaygan, burası kaymayan bir zemin olarak düşünülmüş. Arkada Apple logosu. Kenarlarında da yine portlara ulaşabilmemiz için yerler var. Buradan da şu şekilde soyuyoruz. Evet. İşte Apple T V'nin burada portları ve cihazın kendisi. Şimdi cihazı bir kenara kaldıralım ve diğer kutudan kumandasına bakalım. Kumandasında yine jelatini var. Jelatini açıyoruz. Kumandayı içeriden çıkartıyoruz. Bunun içinde muhtemelen herhangi parayla açılabilecek şekilde pil düğmesi bulunuyor ve tasarımı hoş. Ele alındığı zaman en rahat şekilde kullanabilecek şekilde tasarlanan, tasarla, tasarlanmış bir kumanda. Bunu da kenara koyduktan sonra kutunun içinden başka neler çıkıyor bakalım. Bir adet güç kablosu çıkıyor. Ve kutunun içinde başka bir şey yok. Burada da e, ayarlama kılavuzu, Apple stickerları, stickerları, kullanıcı kılavuzu. Bu muhtemelen İngilizce olan, bu da Türkçe olan ayarlama kılavuzu ayrıntılı bir şekilde anlatılmış bütün şeyleri. Evet. Apple T V kutu açılışımız bundan ibaret.
Apple T V bu. Kutusundan bu şekilde çıkıyor. Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Bizi Twitter, Facebook ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Teknopol izlemeye devam edin.